Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için çok pis bir inceleme yaptım. Yani mecazi anlamda değil, gerçekten çok pis. Kusura bakmayın şimdiden. Arkadaşlarım çok sıkıldılar. Yemeğe gitmek istiyorlar. Aslında karnımız da acıkmadı diyorlar ama motoru yıkamama izin vermediler. Şimdi gerçekten hayatınızda gördüğünüz, belki göreceğiniz en pis motor inceleme videosunu seyredeceksiniz.
Yamaha M T yirmi beş, sportif ve çok yönlü karakteri, dik sürüş pozisyonu ve özgün tasarımıyla dikkat çekiyor. Kafa yapısındaki ledlerle oluşturulan kötü adam suratı ve otuz beş milimlik çelik borudan üretilen mavi renkle vurgulanmış Diamond tipi şasisiyle oldukça agresif bir görünüme sahip olan M T yirmi beş, ülkemize Race Blue ve siyah renklerle geliyor. iki yüz dokuz santim uzunluğu, yetmiş dört santim genişliği ile iki yüz elli C C Naked ve Racing motorlar arasında en büyük görünenlerden biri. Sele yüksekliği de kolay erişim için yetmiş sekiz santim olarak belirlenmiş. Motorun ağırlığı ise yüz altmış beş kilo. Gösterge panelinde analog takometre ve çok işlevli ekran konumlandırılmış. Bu ekranda vites göstergesini, yağ değişim göstergesini, ortalama ve anlık yakıt tüketimlerini görebiliyoruz. Depo kapağı menteşeli olduğundan benzin alırken kapağı tutmak gerekmiyor. Yakıt tankının kapasitesi de on dört litre. R yirmi beş modelinden tanıdığımız iki yüz elli C C'lik iki silindirli motor otuz altı beygir güç ve yirmi iki Newton metre tork üretiyor. yüz kilometre hıza yaklaşık yedi saniyede çıkan M T yirmi beşin maksimum sürati ise yüz yetmiş kilometre civarında.
Önde iki yüz doksan sekiz milim ve arkada iki yüz yirmi milim olmak üzere birer hidrolik disk kullanılmış. Ne yazık ki A B S seçeneği bulunmuyor. I R C marka yüz on kesitli ön ve yüz kırk kesitli arka lastikleri benim gibi hiç kullanmadan değiştirmek isteyebilirsiniz. Buraya kadar sabrettiyseniz şimdi bir de motoru temiz haliyle görelim.